Yeniden merhaba değerli izleyenler. Umarım hepiniz iyisinizdir. on beş Nisan'da yayınlanacak olan Survivor All Star'da haftanın ilk dokunulmazlık oyunu var arkadaşlar. Ben de bu oyunla ilgili hangi takımın kazanabileceği ile ilgili şahsi tahmin ve analizimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Fragmanı dün gece izledim fakat videoyu yapma şansım olmamıştı. Oyun çok sert geçiyor arkadaşlar. Hatta Adem'in sakatlandığını gördüm. Adem'e geçmiş olsun diyorum. Ee, Adem sakatlanıyor ve oyuna devam edemiyor arkadaşlar. E, muhtemelen bu şekilde e, Gönüllüler takımı e, fragmanda bana daha baskın geldi arkadaşlar. Bir de e, en son oynanan ödül oyununda e, bench'te takımlar arasındaki atışmada Gönüllüler takımının Ünlüler takımına bayağı bir bilendiğini görmüştüm. Arkadaşlar bugün fragmanda gördüğüm birkaç şey de ben de fikir oluşturdu açıkçası. Ben haftanın ilk dokunulmazlık oyununu Gönüllüler takımının kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim analizim bu. Dediğim gibi bu kesin net bilgi değil. Benim şahsi tahminim arkadaşlar. Sizlerin de tahminleri varsa lütfen videonun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beğeniler gerçekten arkadaşlar kanalıma çok yardımcı oluyor. Yeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.